Merhaba sevgili hanımlar. Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zile de basarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere bu güzel çiçeğimizin yapımını göstereceğim hanımlar. Çok güzel bir modelimiz var. Çok cici bir modelimiz var. Bunun yapımını anlatacağım hanımlar sizlere bugün. İpimizi elimize alıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, ipimizi elimize aldık. Turkuaz, koyu turkuaz yeşili hanımlar ipimizin rengi. Biraz şöyle mesafe bırakıyoruz hanımlar. Parmağımıza ipimizi doluyoruz. Halka yapıyoruz buraya. Halkamıza düğümümüzü yapıyoruz hanımlar. Buraya 5 tane zürafa yapıyoruz hanımlar halkamızın içine. Birinci zürafamızı yaptık. İkinci zürafamızı yapıyoruz. Üçüncü zürafamızı yapıyoruz. Dördüncü zürafamızı yapıyoruz. Ve beşinci zürafamız. 5 tane zürafa yapıyoruz halkamızın içine. Şu şekilde. Halkamızın küçük kalan taraftaki ipimizi çekiyoruz hanımlar. Halka yapıyoruz burayı. Şu şekilde birleştiriyoruz burayı. Şimdi bu taraftaki ipimizi, iğnemizle takılı olan ipimizi döndürüyoruz. Şu şekilde. İlk zürafamızın içine batıyoruz hanımlar. Şu şekilde. İlk zürafamızın içine battık. Şimdi yanındaki zürafamızın içine batıyoruz. Bu şekilde burayı boru halinde halka yapa yapa döne döne çıkacağız hanımlar yukarıya doğru. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Bu şekilde birer tane zürafalarımıza batarak ilerliyoruz hanımlar. Diğer zürafamıza batıyoruz. Evet. Şimdi elimizle de döndürmeye çalışıyoruz. Yuvarlak haline getirmeye çalışıyoruz burayı.
Evet hanımlar. Yuvarlayarak halkamızı oluşturuyoruz elimizin içinde, parmaklarımızın içinde. Burayı 4 sıra boru halinde yapacağız hanımlar. Bu şekilde dönerek 4 sıra boru halinde yapacağız. Burayı tamamlayayım, döneyim hanımlar. Evet hanımlar, 4 sıra yaptık burayı. Şimdi son zürafamızın içine 3 tane zürafa yapıyoruz. Birinci zürafamızı yaptık. İkinci zürafamızı da yapıyoruz. Evet. Üçüncü zürafamızı yapıyoruz. Evet hanımlar, 3 tane zürafamızı yaptık. Kenar kısmımıza geliyoruz. Evet. Yanındaki aynı zürafanın içine tekrar batıyoruz. Artırma işlemi yapmış oluyoruz hanımlar burada. Son zürafamızın içine 2 kere batmış oluyoruz. Artırma işlemi yaptık. Şimdi yanındaki zürafamıza batıyoruz. Son zürafamıza batıyoruz. Evet. Son zürafamıza bir kez daha batıyoruz hanımlar. 4 tane zürafamız olmuş olacak burada. Evet, 4 tane zürafamız oldu. Yine kenar kısmımıza geliyoruz. Evet. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Eksiltme işlemi yapıyoruz şimdi de. Eksilterek son zürafamıza kadar yapıyoruz hanımlar. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Diğer zürafamıza batıyoruz. Evet, 3 tane zürafamız kaldı burada. Şimdi kenar kısmımıza tekrar geliyoruz. Evet hanımlar, kenar kısmımıza geldik. Şimdi yanındaki zürafamıza batıyoruz. Diğer zürafamıza batıyoruz. Burada da 2 tane zürafamız kaldı. Yine kenar kısmımıza geliyoruz hanımlar.
Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Ve son zürafamıza batıyoruz hanımlar. Bu şekilde diğer yapraklarımızı da yaparak dönüyorum hanımlar. Evet hanımlar, çiçeğimizin yapraklarını tamamladık şu şekilde. Çok güzel oldu hanımlar. Şimdi çiçeğimizin tohumunu yapacağız hanımlar. Sarı ipimizle ben elime bir cımbız aldım hanımlar. Cımbızın halka kısmı daha uygun oluyor bu tohumu yaparken. Cımbızımıza şöyle biraz ipimizi bol bırakalım hanımlar. Uzun bırakalım. Cımbızımıza 9 kere doluyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kere doladık hanımlar. Şimdi buradan iğnemizin içinden, pardon, halkamızın içinden iğnemizi geçiriyoruz. Şu şekilde iki kere düğüm yapıyoruz. Halkamızı, düğümümüzü yaptık ve çıkarıyoruz hanımlar şu şekilde. Evet hanımlar, halkamızı yaptık. Şimdi bu iğnemizi çıkaralım. Pembe ipimizle tohumumuzun üstteki modellerini yapacağız hanımlar. Şöyle pembe ipimizi bağlayarak buraya ilk tohumumuzu yapıyoruz. Şimdi buraya bir pırpır yapıyoruz hanımlar. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın. Şu şekilde pırpırımızı yaptık. Pırpırımızın içine tekrar batıyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Şimdi diğer pırpırımızın içine batıyoruz. Aşağıdaki sarı pırpırımızın içine batıyoruz. Şimdi burayı bu şekilde biraz bolluk bırakarak buraya da bir pırpır yapıyoruz. Yani her yaptığımız modelde kesmiyoruz da hepsini birlikte yapıp öyle kesince daha kolay oluyor hanımlar. Şimdi aynı pırpırımızın içine tekrar batıyoruz.
Bu şekilde bütün pırpırlarımızın içine tohumlarımızı yapıyoruz hanımlar. Yapayım ve döneyim hanımlar. Evet hanımlar, tohumumuzu yaptık. Şu şekilde tek tek aralarını keserek pembelerimizi bu şekilde tohumumuzu yaptık. Şimdi tohumumuzu çiçeğimize takalım hanımlar. Çiçeğimizi elimize aldık. İğnemizle çiçeğimizin tam ortadaki yuvarlak halkasından geçiriyoruz hanımlar şu şekilde. Tohumumuzu çiçeğimize yerleştiriyoruz. Çekiyoruz hanımlar ipin sonuna kadar. Şimdi burayı düğüm yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde bağlıyoruz çiçeğimizin ipiyle tohumumuzun ipini. İki kere bağladık hanımlar, düğüm yaptık ve sıkıştıralım. Şu şekilde çiçeğimizin tohumu. Evet hanımlar, şimdi çiçeğimizi yaprağına takıyoruz. Şöyle çiçeğimizi tutalım. Buraya yaptığımız küçük bir pırpır var yaprağımıza. Halkamızdan geçirelim şu buradan. Şimdi çiçeğimizin kendisinden geçirelim iğnemizi. İki kere dolayalım iğnemizi hanımlar. Şu şekilde geçirelim. İpimiz bol kalmasın. Dalımıza sıkı bağlayalım. Evet hanımlar, modelimizi tamamladım. Çok güzel bir model oldu hanımlar. Bugünlük benden bu kadar hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Zile basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.